Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz bölme işlemi demiştim. Bölme işlemine bakacağız şimdi. Bölme işleminde yine tabanlar ve üstlerin aynı olma durumu var. Tabanlar aynı olursa üstleri çıkartacağız arkadaşlar. Çıkartma işlemi ile yapacağımız için negatif sayılarda çıkarma işlemi yaparken eksi ve eksi olarak koyacağımız, mesela burada 4 eksi eksi 3 diyeceğimizi unutmayalım arkadaşlar. Öteki türlü yaptığımız şey sadece çıkarma işlemi. 6 eksi 2'den 4, 4 eksi 8'den 4 eksi 8 dediğim için eksi 4 oluyor arkadaşlar. Eksi 5 eksi 4 artı 4'ün yanına eksi geldiği için eksi 5 eksi 4 daha eksi 9 ediyor arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. 4 eksi eksi 3 olduğunda buralar artı olacağı için burası ne gelecek arkadaşlar? 7 diye geliyor. 4 artı 3 diye geldiği için. Evet. Bir sonraki özelliğimiz de arkadaşlar nedir? Tabanlar farklı, üstler aynıysa ne yapacağımıza geliyoruz. Direkt arkadaşlar çarpmada çarptığımız için bölmede ne yapacağız? Böleceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Diğer türlü örneklerde gösterilmiş olanlar ise sadeleştirme yapabilirmişiz ortak çarpan parantezini alınca. Yani ortak üst parantezini aldığımızda ne olacak? Arkadaşlar sadeleştirmeyi bu şekilde yapabiliriz. Ya da herhangi bir kesirin içinde üslü ifadeyi eşit derecede dağıtabiliyoruz. Bununla alakalı örneklere de bakacağız arkadaşlar. Devam edeyim şöyle kaldığımız yerden. Bölme işlemlerinin sonuçlarını üslü ifade şeklinde yazınız. B, D, F'yi ben yapayım. Diğerlerini siz yapın arkadaşlar. 3 üzeri 5 eksi 7. 5 eksi 7 ne yapar arkadaşlar? 3 üzeri eksi 2 yapar arkadaşlar. Bu kadar basit. Tabanlar aynı. Üstleri çıkarıyorum. 6 üssü 4 eksi eksi 6. Bak gördün burayı değil mi? Eksilerin ikisi ne olacak? Artı olacak. 4 eksi 6'dan 4 eksi eksi 6'dan 4 artı 6 oldu. 4 artı 6'dan ne eder arkadaşlar? 6 üssü 10 diye gelir. Bakıyorum F'ye. F'de şöyle bir durum var. Pozitifi negatife böleceğim. Negatif. Onun kuvveti olarak aldım. Eksi 8 eksi eksi 1. Bu eksi çıkartmadan dolayı geliyor. Bu eksi 1 de kendinde olduğu için. İki tane eksi ne olacak? Artıya dönüştü arkadaşlar. Eksi 8 artı 1'den ne gelecek arkadaşlar burası? Eksi 10 üssü eksi 7 diye gelecek arkadaşlar. Eksi 10 üssü eksi 7 diye ne oldu? Gelmiş oldu arkadaşlar. Buna göre AC'yi de yapın. Yaptığınızı düşünüyorum videoyu durdurup şu anda. Cevaplayalım. Birisi 8 eksi 3'ten 2 üzeri 5. Birisi eksi 6 eksi 3'ten eksi 9. Diğeri de eksi 4 eksi eksi 6'dan artı 6 oluyor. O da artı 6 eksi 4 daha artı 2 oluyor arkadaşlar. Devam ediyorum.
Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını üslü ifade şeklinde yazınız demiş. Ne yapacağız arkadaşlar burada? Tabanları aynı yapmaya çalışalım. Yine BDF için ben tabanları aynı yapayım. ACE için de siz tabanları aynı yapmaya çalışın arkadaşlar. Tabanları aynı yapmamın amacı da şu. Tabanları aynı yapayım da üstleri çıkarayım. 3 üssü 2 üssü 6 bölü 3 üssü 5. Ne olur buradan? 3 üssü 12 bölü 3 üssü 5'ten. Bu ne diye gelecek arkadaşlar? 3 üzeri 7 diye gelecek. Bunu ne diye yazacağım? 3 üzeri 7 diye yazacağım. Bu kadar basit. Üssün üssü demek ki değişmiyor. 6 üssü eksi 8. Şöyle yazarsam daha iyi. Altına yazayım. 6 üssü eksi 8 bölü 6 üssü 2 üssü 4. Bu ne olacak arkadaşlar? 6 üssü 8 bölü 6 üssü 6 üssü eksi 8 bölü 6 üssü 8 diye geldi arkadaşlar. Şimdi burada 0 diyeceksiniz diye düşünüyorum. Hayır değil. 6 üssü eksi 8 eksi 8 diye geliyor. Neden? Eksi 8'den 8'i çıkaracağım. Eksiyi bu yüzden önüne getirdim arkadaşlar. Eksi 8 eksi 8 daha ne edecek arkadaşlar? Eksi 16 edecek. 3 üssü 3 üssü 3 var. Bölü 3 üssü 2 üssü bir de ne var? Eksi 2 var. Hepsini 3'ün kuvveti olarak yazdım. Eşittir dedim. Biri 3 üssü 9 diye geldi. Bölü 3 üssü eksi 4 diye geldi. Bu ne demek? 3 üssü 9 eksi eksi 4'ten. Burası ne gelir? 3 üssü, buralar artı olur. 9 artı 4'ten ne geldi? 13 diye geldi arkadaşlar. Bu kadar basit. AC'yi siz yapın bakalım be. A'nın cevabı 2 üzeri 15 bölü 2 üzeri 6 yani 2 üzeri 2 üzeri 3'ten 2 üzeri 9 geldi. C'nin cevabı 5'in kuvvetlerinde yazdığımda 5 üzeri 12 eksi eksi 2'den 5 üzeri 14 geliyor. E'de de ikisini de 2'nin kuvveti olarak yazdığımda 2 üzeri 10 eksi 2 üzeri 6 ya 2 üzeri 10 bölü 2 üzeri 6 yani 2 üzeri 10 eksi 6'dan 2 üzeri 4 diye geliyor. Bu kadar basit aslında. Devam edelim. Aşağıdaki bölme işlemlerinin sonuçlarını üslü ifade şeklinde yazınız demiş. Ne yapıyorum arkadaşlar? Sayıları üstleri aynıysa tabanları bölüyordum. A ve B için. 10'u 5'e böldüm 2 üssü 4. 6'yı 2'ye böldüm 3 üssü 12. Eğer bölünmüyorsa sadeleştiriyorsunuz arkadaşlar. 3 ile 12'yi sadeleştirdim. 3'ü 3'e böldüm 1. 12'yi 3'e böldüm 4. 1 bölü 4 üzeri 5. Ya da bunu nasıl yazabilirim? 1 üssü 5 bölü 4 üssü 5 diye de ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum arkadaşlar. Ya da burada da yaptığı gibi en son bu şekilde yazmıştık ya. Bunu ters çevirip Sayıların yönlerini ters çevirip normal bir şekilde de eksili kuvvet olarak da ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Bunun için yapalım. 7 bölü 21 üssü 4 mü olur bu arkadaşlar? 7'yi 21'e bölmem gerekiyor. Kesirli olarak yazdım. Yazdıktan sonra ikisini de 7 ile sadeleştirdiğimde 7'yi 7'ye böldüm 1, 21'i 7'ye böldüm 3 üssü 4. Bunu ters çevirirsem de 3 üzeri eksi 4 bölü 1 diye gelir arkadaşlar. Bu birim bir anlamı var mı? Yok. Yani üstteki kuvveti negatif yaparsam ne yapıyordum? Geçen konularda da biliyoruz. İşareti negatif yapıyordum. Döndürüyorum. Takla attırıyorum. Üstler aynı. Tabanları birbirine bölüyorum. 20'yi eksi 2'ye bölümde normalde eksi 10 üzeri 10 olması gerekiyor. Ama burada çift kuvvet var değil mi? O zaman burası artıysa burası da artı olacak arkadaşlar. O zaman bunun değeri ne oldu? 10 üzeri 10 diye gelmiş oldu. Burada farklı bir durum var ama artıyı eksiye böleceğim. Herhangi bir parantez dışında çift kuvvetim yok burada olduğu gibi. 15 eksi 5'e böldüğümde eksi 3 üzeri 3 diye cevabı bulmuş oluyorum arkadaşlar. Devam edelim. Bir dakika. Aşağıdaki bölme işlemlerinin sonuçlarını üslü ifadeler şeklinde yazınız demiş. 10 üzeri 10 bölü 25 üzeri 5. Bunu nasıl yapabilirim arkadaşlar? Üstleri eşitleyebilirim. Bunu 5'in ikinci kuvveti diye yazdım. Üssü 5 bölü 10 üzeri 10 diye yazdım bunu. 10 üzeri 10 bölü 5 üzeri 10'dan burası ne gelir arkadaşlar? 2 üssü 10 diye geliyor. Devam ettim. Bu 9'u 3'ün kuvveti diye yazabilirim. 12 üzeri 6 bölü 3'ün ikinci kuvvetinin 3. kuvveti eşittir 12 üssü 6 bölü 3 üssü 6. 12 3'e bölersem ne geliyor arkadaşlar? 4 üssü 6 diye geliyor. Yine aynı şekilde burada 30 üssü eksi 4, 36 üzeri eksi 2 var. 36 bağırıyor beni 6'nın ikinci kuvveti diye yaz diye. Üsleri aynı yaparım böylelikle. 30 üssü eksi 4 diye yazdım. Bölü 6 üssü 2 üzeri eksi 2'den. 30 üssü eksi 4 bölü 6 üssü eksi 4 oldu. Bunları işleme sokarsam ne olur? 30'u 6'ya bölersem 5 üzeri eksi 4 oldu. Bu kadar basit. 420'nin kuvveti olarak yaz. 20'nin ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti bölü 64'ü ne diye yazalım arkadaşlar? 4'ün üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti diye yazdım. 64 normalde 8'in ikinci kuvveti diye yazılabilir. 2'nin 6. kuvveti diye yazılabilir. 4'ün 3. kuvveti diye yazmamın sebebi ise Üstleri 6 yapmaktan dolayı 20'nin 6. kuvveti bölü 4'ün 6. kuvveti. 20'yi 4'e bölersem 5'in 6. kuvveti olur arkadaşlar. Yani sen aslında işlem senden ne istiyorsa onu yapmak zorundasın. Buna göre değerleri bulmak zorundasın arkadaşım. Şöyle bir bakalım. Aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini ne yapın demiş, bulun demiş. Ne yapıyorsun? İçeri dağıtıyorsun. 3'ün 2. kuvveti, 10'un 2. kuvveti. Bunu söylemiştik arkadaşlar. Bu üssü 2 içeriye ne olabilir? Üs olarak dağılabilirdi. 3'ün 2. kuvveti 10'un 2. kuvvetinden 9 bölü 100. 2'nin 3. kuvveti 5'in 3. kuvvetinden 8 bölü 125. Şimdi burada parantez dışında çift kuvveti olduğu için bu ifade artı oldu. 1 bölü 3'ün 4. kuvvetinden ne olacak arkadaşlar? 81 oldu. Eksi 2. kuvveti demek ne yapmak demek? Bunu ters çevirmek demekti. 5 bölü 3'ün ikinci kuvveti ama artıya dönüştü. Neden? Takla attırdım. Şimdi bu kuvveti aldığımda arkadaşlar ne olacak? 5'in ikinci kuvveti 3'ün ikinci kuvvetinden 25 bölü 9. 1 bölü 7'nin eksi ikinci kuvveti 7'nin ikinci kuvvetinden gelir. O da 49 arkadaşlar. Bakın takla attırdığımı görebiliyorsunuz. Eksi 3 bölü 4'ün eksi 3. kuvveti ne demek? Yine eksi 4 bölü 3'ün 3. kuvveti demek arkadaşlar. 4'ün 3. kuvveti ne eder? 64 eder. Eksi 64 bölü 27 benim doğru cevabımdır. Bu kadar basit. Ne yapıyorsun? Takla attırıyorsun, kuvvet alıyorsun. Takla attırıyorsun, kuvvet alıyorsun. Takla attırıyorsun, kuvvet alıyorsun. Bu kadar basit aslında. Bu ne demek şimdi? Ondalıklı sayılar. 5 bölü 1'i yazdım. Virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak, bir tane 0 koydum. Bunun 3. kuvveti demek ne demek? 5'in 3. kuvveti 125, 10'un 3. kuvveti 1000. 3 0 koydum yani 1'in yanına. 125 bölü ne geldi? 1000 diye geldi arkadaşlar. Ya da bunu sadeleştirebilirsiniz. 125'i 125 ile sadeleştirdim 1000. 1000'i 125 ile sadeleştirirsem de 8 diye gelir. 1 bölü 8 de doğru cevap olabilir arkadaşlar. Ama isterseniz bu şekilde de genişletebilirsiniz. Bak buraya. Bu ifadenin değeri 25 bölü 100. Hadi diğer soruda yapmadığımızı bu soruda erkenden yapalım arkadaşlar. Erkenden yapmak için ne yapacağız? 25 bölü 100'ü sadeleştireceğiz arkadaşlar. Sadeleştirmemiz için ne yapıyoruz? 25'i 25'e böldüm 1. 125'e böldüm arkadaşlar. Ne gelir? 4 gelir. Bunun eksi ikinci kuvvetini alacağım. 1 bölü 4'ün eksi ikinci kuvveti ne demek arkadaşlar? 4 bölü 1'in ikinci kuvveti olabilir. 4 bölü 1'in ikinci kuvveti ne etti? 16 diye gelir. 4'ün ikinci kuvvetinden 16 diye ne oldu? Gelmiş oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Burasını bu şekilde geçtik. Diyor ki burada aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını üslü ifade şeklinde yazınız. Şimdi karışık işlemler geldi arkadaşlar. Burada iki sayfa karışık işlemli sorularımız var. Sonra da arkada testlerimiz var arkadaşlar. Buradaki işlemleri bir sonraki ders yapacağız arkadaşlar. Bu derslik bu kadar olsun. Bir sonraki ders arkadaşlar ne yapacağız? Buradaki karışık işlemli sorulara da bakacağız. Üçüncü videomuz olacak bu da.